Esas mesleğim İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmenliği. 1981-82 yılında başladım. 36 sene kadar meslek dersleri öğretmenliği yaptım. Çankırı'da, Ankara'da ve sonra da Afyon'da emekli oldum. Emekli olduktan sonra da baba mesleği olan, aynı zamanda babam Kara Mehmet, Boyacı Kara Mehmet ismiyle bilinen boya ve aynı zamanda hat nakış işleriyle uğraştığı için ondan öğrendiklerimi daha geliştirerek bugün hat ve ebru kursları ve dersleri veriyorum. Evet, burada şu anda 15-20 kişi kursiyerim var. Bunlar belli günlerde ve saatlerde geliyorlar. İşlerine gerçekten bu hattı devam ettirebilecek kapasitede olanlar var. Onlarla özel ilgilenerek inşallah bizden sonra ileriye götürecekleri için onlara gayretli bir şekilde öğretmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki Hüsnü Hat öğrenmek isteyen bir vatandaşımız, bir öğrenciniz kaç yıl süre ile tam anlamıyla ben bu işin erbabı, ustası oldum diyebilir hocam? Ne tür süreçlerden geçmesi lazım bir?
Şimdi hat öncelikle sabır demektir. Özellikle sabır diyorum çünkü sabır olmadan hat ve ebru dahi olmaz. Sabredeceksiniz ve zaman olarak da asla şu kadar zamanda hat öğrenilir, bu kadar zamanda hat ebru öğrenilir diyemeyiz. Ebru ve hatla kendini adayan ölünceye kadar onun çırağı olur.
Ne zaman oldum derse zaten öldüğü gün odur. Onun için bizim ustalığımız uzun süre çalışılması gerekir. Ama şöyle yuvarlak bir şey söylersek 6-7 sene gibi zaman içerisinde devam eden bir öğrenci ben hat yazıyorum diyebilir. Ebru'da da böyledir. Ebru özellikle malzemelerini kendi yaparsa ebrucudur. Ama dışarıdan satın aldığı malzemelerle ebruculuk veyahut da sentetik malzemelerle ebruculuk olmaz. Ebru'nun malzemeleri farklıdır. Özellikle benim bir tekerlemem vardır. Ebru'nun malzemeleri nedir diye sorarlar bana. Ben de derim ki gülün dalı, atın kılı, sığırın ödü, dağın toprağı, dikenin kökü. Bizim malzemelerimiz bunlardan olursa geleneksel ebru yapmış oluruz. Ama yok, dışarıdan yapılmış malzemelerle ebru olmaz. Zaten o ebrulu ebru yapanlara da yaptıkları ebrulara ebrulu kağıt denilir. Boyalı kağıt denilir yani.
Evet. Peki hocam, bu sanatın geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Valla bundan 20 sene önce sorsaydın bu soruyu pek iyi görüyorum demezdim. Ama şu özellikle 15-20 sene içerisinde hat ve ebruya mükemmel bir ilgi var. Ve ben çok ümitliyim. Hatta ben diyebilirim ki inşallah bizler bu işi yapan ustalar daha ileriye bunu taşıyabiliyorsak ne mutlu ki taşıyabildiğimize inanıyorum. İlgi çok, hatta 7'den 77'ye ilgi var. İnşallah biz de öğretmeye çalışıyoruz. Yani unutulmaya yüz tutmuş sanatlar diye anılmasını istemiyorum aslında. İnşallah unutulmayacak.